Arkadaşlar merhaba. Bugün aslında hepimizin çok sevdiği ancak en az yaptığımız tatlılardan birini yapıyoruz. Aşure yapmak için öncelikle aşurelik buğdayımı suda iyice yıkadım. Sarı suyu akana kadar güzelce yıkıyorum. Ve buğdaylarımı genişçe bir tenceremin içerisine alıp sıcak su ekleyip buğdaylarım açılıp patlayana kadar haşlıyorum. Şimdi size kıvamını göstereceğim. Buğdaylarınız hafifçe şişip açıldığında aslında istediğiniz kıvamı yakalamış oluyorsunuz. Bu kıvama geldiğinde ocağımın altını kapatıyorum. Tenceremin kapağı kapalı bir şekilde bir gece buğdaylarımı bu sıcak suyun içinde bekletiyorum. Eğer bu arada buğdaylarınız suyu çekerse ve susuz kalırlarsa mutlaka kaynar su ilavesi yapın. Çünkü susuz kalırlarsa lapa olacaklardır. Ertesi gün aşuremi yapmadan önce ön hazırlığıma devam ediyorum. Öncelikle bir çay bardağı pirincimi 3 çay bardağı suyla haşlıyorum. Ama burada su miktarı pirincinizin su çekme oranına göre değişebilir. Yakalamak istediğiniz kıvam şu anda ekranda görmüş olduğunuz kıvam. Ben baldo pirinç kullandım. Tercih ederseniz osmancık pirinç de kullanabilirsiniz. Daha sonra yine aşuremde kullanacağım meyvelerim ve üst süslemesine kullanacağım bazı kuru yemişlerim için hazırlık yapmaya devam ediyorum. Öncelikle çiğ bademlerimi kabuklarını rahatlıkla soyabilmek için kaynar suyun içerisine bekletiyorum. Bu su soğuduğunda kabukları da kolayca soyabileceğiniz kıvama gelmiş olacak. Kuru kayısım ve kuru incirim var. Çok büyük olmaması için ben küp küp doğradım. Yaklaşık olarak bir incir ya da bir kayısıyı 9 eşit parçaya bölüyorum. Bu şekilde hem içerisinde çok büyük parçalar halinde kalmayacaklar hem de aslında yediğinizde dişinize de gelmiş olacak. Yine de zevkinize göre büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Bütün kuru meyvelerimi doğradıktan sonra bir elmam bir de portakalım var. Tatlı kırmızı elma tercih ettim ben. Elmamın kabuklarını soyacağım ve yine elmamı küp küp doğrayacağım. Ancak burada belirtmek istediğim bir püf noktası var. Meyvelerimi haşlarken bu meyvelerime elmayı dahil etmeyeceğim. Çünkü incirin salmış olduğu kahverengi suyla elma kararabilir. O yüzden elmalarımı doğradıktan sonra limonlu suyun içerisinde bekletiyorum ve haşlarken de elmayı tek başına haşlayacağım. Diğer meyvelerin arasına karıştırmayacağım. Küp küp doğradığım elmalarım limonlu suyun içinde beklerken bir adet portakalın kabuğunu soyuyorum. Sadece kabuklarını kullanıyorum. Eğer portakalınızın kabukları kalınsa içerisindeki beyaz tabakayı hafifçe sıyırın ve ince kabuklar elde etmeye çalışın. Böylelikle portakalın acılığını da kaçırmış olursunuz. Eğer benimki gibi ince ise kabuklarınız o zaman sorun yok. En son olarak 1 çay kaşığı karanfili yarım çay bardağı suda haşlıyorum. Suyun rengi sarıya dönene kadar haşlamanız yeterli. Daha sonra süzüyorum ve suyunu aşureme eklemek üzere bekletiyorum. Küçük bir tenceremin içerisine 1 çay bardağı kuru üzüm, küp küp doğramış olduğum kuru meyvelerim ve yine minik minik doğradığım portakal kabuklarımı ilave ediyorum. Üzerine sıcak su ilave edeceğim ve bütün bu meyveleri yumuşayana kadar ocakta pişireceğim. Burada aslında ön bir hem pişirme aşaması yapıyoruz hem de meyvelerden elde ettiğim tatlı suyla aşuremi de lezzetlendirmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi bütün meyvelerim artık haşlandı. Kıvamını burada bir çatal yardımıyla kontrol edeceğim. Özellikle kayısı, eğer çatalı batırdığınızda çatal rahatlıkla girecek kadar yumuşadıysa meyveleriniz istediğiniz kıvama ulaşmış demektir. Aralarında en zor pişen meyve kayısı olduğu için kayısıyı kontrol ettiğinizde istediğiniz bu yumuşaklığa geldiyse sorun yoktur. Ayrı bir cezvenin içerisinde limon suyunda beklettiğim elmalarımı ilk başta da belirttiğim gibi tek başına haşlıyorum. Böylelikle elmalarım kararmamış, beyazlığını kaybetmemiş oluyorlar. Su kaynamaya başladıktan sonra 3-5 dakika haşlamanız yeterli olacaktır. Aşurenin içinde de pişeceği için çok fazla yumuşamasına gerek yok. Elmalarım piştikten sonra suyunu dökmüyorum. Aynen bu şekilde kenarda bekletiyorum. Daha sonra suyuyla birlikte aşureme ilave edeceğim. Ve artık büyük aşure tenceremin içerisinde bütün malzemeleri birleştirmenin zamanı geldi. Gördüğünüz gibi buğdaylarım bir gece suyun içinde bekleyince iyice açılmışlar ve şişmişler. Ocağımın altını açıyorum. Suyum ısınıp kaynamaya başlayana kadar ben teker teker malzemelerimi ilave ediyorum ve öncelikle pirinci ekleyerek başlıyorum. Lapa yaptığım pirinci tamamını buğdayıma ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Arada pirinç topakları kalmasın diye. Haşladığım kuru fasulyelerimi ekleyip karıştırdıktan sonra nohutlarımı da ilave ediyorum. Bu arada ocağımın altı açık, en yüksek ateşte suyun kaynamasını beklerken bir yandan da malzemeleri ilave ediyorum. Eğer su azaldıysa kaynar su ilavesi yapmanızı tavsiye ediyorum. Aşurenizi yaparken suyunda bir azalma olursa mutlaka su ilavesini kaynar suyla yapmalısınız. Yoksa malzemeleriniz dirilebilir. Haşladığım meyvelerimi olduğu gibi suyuyla birlikte aşuremin içerisine ilave ettim.
Kuru meyvelerimi ve elmalarımı aynı şekilde sularıyla birlikte aşurem içine ekliyorum. Aşurem kaynamaya başladıktan sonra artık şekerini ilave etmenin zamanı gelmiş demektir. Ancak bütün şekeri tek seferde değil, parça parça ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Şekerin eridiğinden emin olduktan sonra diğer bir parça şekeri ilave ediyorum. Bütün şekerinizi koyup iyice erittikten sonra bir fişek damla sakızını bir çay kaşığı ile birlikte dövdüm, toz haline getirdim ve aşuremin içerisine karıştırıyorum. Damla sakızını tek bir nokta değil serpiştirerek dökerseniz, çünkü damla sakızı topaklanabilir, kalabilir ve gözden kaçırabilirsiniz. Kaynatmış olduğum karanfillerin yarım çay bardağı suyunu ve bir yemek kaşığı gül suyu ilave edeceğim. Ancak bu aromalar tamamıyla sizin damak tadınıza bağlı olarak ölçüsünü değiştirebilirsiniz. Çok sevdiklerinizi arttırıp az sevdiklerinizi azaltabilirsiniz. Son olarak aşuremin nişastasını ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı nişastayı suyla açtırdım. Bir yandan karıştırırken diğer yandan yavaş yavaş nişastamı ilave ediyorum. Ve nişastamı ilave ettikten sonra yaklaşık bir 15-20 dakika bu şekilde pişiriyorum. Ufak ufak da kaynıyorlar ve kıvamını da alıyorlar. Bu noktada içerisindeki malzemeler de aslında şekeri iyice çekmiş oluyor. Aşurem sıcakken servis edeceğim tatlı kaselerime aşuremi paylaştırıyorum. Şu anda aslında biraz sıvı gibi görünse de dinlenip bütün malzemeler kendini çektiğinde tam ideal kıvamına ulaşacaktır. Gördüğünüz gibi ben 5 litrelik tencerede verdiğim ölçülerle pişirdim ve tencerem tam ağzına kadar doluydu. Tencerenizin büyüklüğüne göre malzemelerinizi arttırabilirsiniz. Böylelikle tek bir tencerede daha kolay halletmiş olursunuz. Bütün aşureyi kaselere bölüştürdükten sonra üzerini süsleyeceğim malzemeleri hazırlamaya geldi. Biz aşuremizi yaparken kaynar suda bekleyen bademlerimiz artık soğudu ve kabukları soyulma kıvamına geldi. Çok basit bir şekilde soyabiliyorsunuz. Soyduğum bademlerimi bir bıçak yardımıyla ortadan ikiye ayırıyorum. Böylece fırında kavururken çok daha kolay olmuş oluyor. Döküm bir sahan kullandım ben fırında kavurma işlemi için. Eğer böyle bir sahanınız yoksa bir fırın tepsisinin içine yağlı kağıt serip bademlerinizi kolay bir şekilde fırında kavurabilirsiniz. Fırının ızgara ayarında 200 derecede ara ara karıştırarak istediğim renge ulaşana kadar kavuruyorum. Ancak çok hızlı kavrulacaktır. O yüzden mutlaka başında durmalısınız. Gözünüzü üzerinden ayırmamalısınız. Çünkü çok kısa bir sürede yanabilir bademleriniz. Gördüğünüz gibi artık benim istediğim rengi aldım. O yüzden fırından çıkartıyorum. Ancak döküm sahanım hala sıcak olduğu için bunun içinde kalırsa kavrulmaya devam edecektir. Hemen cam bir kaseye boşaltıyorum ve orada soğumaya bırakıyorum. Bademlerim soğurken Çam fıstıklarımı bir tavada kavuracağım. Yine çam fıstıkları da dediğim gibi yüksek ateşte hemen yanabilir. O yüzden hem orta ateşte hem de sürekli karıştırarak hafif kahverengini alana kadar bu şekilde kavuruyorum. Ve yine kavrulan çam fıstıklarımı tavada bekletmeden cam bir kaseye boşaltıp soğumaya bırakıyorum. Son olarak susamlarımı aynı tavanın içerisinde orta ateşte ve yine dediğim gibi sürekli karıştıra karıştıra kavuruyorum. Zaten mis gibi kokusu çıkacak ve bütün evinize yayılacaktır susamın kokusu. Gördüğünüz gibi artık susamlarım istediğim rengi aldı. Susamlarımı da yine boşaltacağım. Böylelikle kavurma işlemini sonlandırmış olacağım. Aslında gördüğünüz gibi biraz meşakkatli de olsa çok gözünüzü korkuttuğu kadar zor bir tatlı değil. Sadece biraz uğraşı çok olduğu için belki günlük hayatımızda tercih etmiyoruz. Ancak hepimizin çok sevdiği ve mahrum kalmamamız gereken bir lezzet olduğunu düşünüyorum. Eğer bu tarifi denerseniz benimle fikirlerinizi paylaşmayı, aşure sunumlarınızın fotoğraflarını bize göndermeyi, Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Mutfağınızın bereketi eksik olmasın diyorum. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.